Dur lütfen. Böyle bu şekilde gitmene izin veremem. Melek, ne olur bir şey söyle. Bak, ben de kendimi çok kötü hissediyorum. Yani vicdanım hiç rahat değil. Eğer seni üzdüysem çok... Melek! Bir saniye. Melek! Ne olur bugün öğrendiklerinin seni sarsıp yıkmasına izin verme. Biliyorum, gerçekleri birdenbire kabullenmen bu kadar kolay değil. Ama gerçekleri bilmen gerekiyordu.
Bunca zaman. Neden bana hiçbir şey söylemedin ha? Neden? Niye diyorum sana? Neden? Önce ev sahibim olarak karşıma çıktın. Bana avukat tuttun. Hatta hapisten çıkardın beni. Tamam, peki. Bunların hepsini kardeşim olduğun için yaptım. Ama ben bu kadar ısrarcı olmasam belki de hiçbir şey söylemeyecektin bana. Neden?
Gerçekleri tam olarak öğrenmeden karşına çıkmak istemedim. Yani ben bile kuşkularla yaşarken seni nasıl ikna edebilirdim ki?
3 ay. Ya tam 3 ay boyunca gözümün içine baka baka kandırdın beni.
Nasıl anlatabilirdim Melek? Görülecek bir hesabım varken.
Ne oldu? Niye bir şey söylemiyorsun?
Dediğim gibi ben...
Yeter. Ben daha fazla bunları dinlemek falan istemiyorum. Bu kadarını da kaldıramayacağım. Tamam. Bugüne kadar mükemmel bir hayatım olmadı belki de. Ama benim geçmişimden hiç şüphem olmadı. Eğer bu söylediklerin doğruysa, eğer o mezarlar benim annemin, babamın mezarlarıysa gerçekten, ben artık, bu aldatılmışlık hissiyle daha fazla nasıl devam edeceğim ha? Nasıl? Güle güle.
Allah'ım ben ne yaptım? Ne yaptım ben?